Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir Bir Dünya Edebiyat programından hepinize selamlar, sevgiler sunuyoruz. Bugün yine edebiyatın direnen tarafında safını tutmuş ve bizlere oradan üretimlerini sunmuş çok kıymetli bir arkadaşımızla sizlerle birlikte olacağız. Sena Şat neden burada? Çünkü o direniş edebiyatında biraz önce de söylediğim gibi safını belirlemiş. Türkiye'nin belki de çok uzun zamandan sonra toplumsal olarak sinirlerinin uçlarının daha diri olduğu zamanlarda oluşan bazı durumlar vardı. Mesela hayata dönüş operasyonu, onlardan konuşacağız. Mesela Gezi, onlardan konuşacağız. Herkes yazdı ama çok az kişi çizdi. Belki de tek kişi çizdi. Sena'ydı o da. Sena Şat'tı. Hoş geldin Sena.
Merhabalar, hoş bulduk.
Davetimize icabet ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Zaman ayırdın. Yollardan düştün, kalktın, geldin buralara. Sağ ol, var ol. Ankara'dan başlayan bir hikaye var.
Evet.
Sena'nın hikayesini dinleyebilir miyiz kendinden acaba birazcık?
Tabii, kısaca anlatayım. <laughs> Çünkü biraz uzun bir süreç oldu benim kendimi keşfetme ve çizim yapma sürecim. Ben mimarlıkta öğrenciydim ODTÜ'de. Tam bu sıralarda Gezi oldu ve Gezi sonrasında yaşadıklarımın unutulmaması için aslında karalamaya başladım Gezi'yi. Böyle küçük sahneler şeklinde yapmıştım. Sonra tabii o süreç çok hızlı aktı, hatırlarsınız. Zaten ilk 15 gün sürekli bir kovalamaca ve çatışma hali vardı sokaklarda. Ben üniversite öğrencisi olarak Ankara'da o hareketin içerisinde kendimi buldum. Milyonlarca insanın aslında bir vücutmuş gibi hareket ettiği sokaklarda birlikteydik ve çok etkilenmiştim gerçekten. Sonra tabii <laughs> her şeyin, evet.
Dayanışmanı da bu arada, dayanışmanın, gerçekten güç birliğinin neredeyse unutulduğu zamanlarda tekrar gündeme gelişiydi.
Evet.
Geziye selam olsun direnenlere aracılığınla söyleyelim bunu da.
Evet. Evet, kesinlikle öyleydi. Bir süre sonra o sokakların hareketliliği düşünce insanlar biraz daha şimdi ne yapabiliriz diye tartışırken forumlar çıkmıştı.
O forumlar sonrasında da yine sanırım yanlış hatırlamıyorsam o yaz biterkendi. Doğru hatırlıyorum sanırım. Eylül ayı gibi bizim üniversitenin arka tarafında bir yol inşaatı gündeme geldi. Biliyorsunuz ODTÜ'nün her tarafı ormanlık alandır. O ormanlık alanın içerisinden bir yol geçirme projeleri vardı. O zamanlarda Melih Gökçek Ankara'nın belediye başkanıydı. <laughs> Çok iyi hatırlarsınız yani o dönemi. Öğrenciler de buna karşı aslında tekrar o gezi ruhuyla isyan etmeye başladı.
Ağaçların kesilmemesi için yine, evet.
Evet, yani ormanlık alanın korunması için. Çünkü o yol çok da elzem bir yol değildi. Ne ODTÜ için ne de Ankara için. Tam bu sıralarda biz okulda gösteriler düzenlerken Antakya'da Ahmet adında bir genç bize destek olmak için, ODTÜ'lü öğrencilere destek olmak için yapılan bir eylem sırasında öldürüldü. Bunu da tabii duyunca hem çok üzüldük hem çok öfkelendik. Ve o zaman artık çizdiklerimin ciddi ciddi bir işe dönüşmesini düşündüğümü hatırlıyorum. Ve hani bunlardan ne olur diye düşünerek bir plan yaptım aslında. Yani o küçük küçük karelerin nasıl bir bütün haline gelebileceğini düşündüm. Daha önce hiç böyle bir deneyimim olmamıştı. Yani çizgi roman gibi, kimi yerde grafik roman diye geçiyor ismi. Sadece resim yapıyordum ama hani resim farklı bir alan. Çizgiyle bir şey anlatma, hikaye anlatma farklı bir alan. Böyle bir çılgınlığa giriştim. O dönemlerde de Ön Söz dergisiyle irtibat halindeydim. 3 aylık Kültür Sanat ve Edebiyat dergisi bu sene de 20. yaşını kutluyor. Ona da buradan selam olsun. Onlara gönderdim aslında. Böyle bir hikayem var. Yani Gezi'yi anlattım. Yayınlarız dediler. Yayınlamaya başladılar. Bir süre sonra da bu artık sonlandı ve bir baktık ki aslında bir kitaplık çalışma çıkmış meydana. Böylelikle aslında ben de çizgi roman dünyasına adımımı atmış oldum naçizane.
Ne güzel yapmışsın, iyi ki de yapmışsın. Önemli bir başlangıç, devamının da geleceğini umut ediyorum. Ama ayrıca bir de ciddi bir kadın bakış açısı ve kadın hareketinin yorumlayıcısısın. Bunu nereden anlıyorum? O dönem çok sert dönemdi. Cezaevi koşulları bugün de çok sert. Bugün de keyfi çok birçok uygulamalara tanıklık ediyoruz, yaşıyoruz. Cezaevinde özellikle direnen siyasi tutsaklara selam göndermek istiyorum senin aracılığıyla. Çünkü yaptığın iş ona da bir saygı duruşu. Öyle yorumluyorum.
Kadından bahsederken herhalde o dönemde Türkiye'de şiddet daha nerelere taşınabiliri en dramatik haliyle gördüğümüz zamanlardı. Cezaevleri özelinde hayata dönüş operasyonları. Sen bunu da herhalde bir çizgi roman gibi bize aktardın. Şöyle göstereyim ben bunu arkadaşlarıma. Daima adıyla. Evet. Aslında içeriği unutmadığımız, unutmayacağımız hayata dönüş operasyonlarına bir bakıştı. Bu süreci anlatabilir misin bize?
Tabii, yani Gezi'nin kitabı çıktıktan bir süre sonra bir kere onun tadını alınca, yani üretmenin tadını alınca devam etmek istiyorsunuz. Bende de ne yapabilirim diye bir düşünce oluştu. O sıralarda aslında Daima'nın fikri bende çok daha öncesinden gelişmişti. Çünkü daha çocuk yaşlarda bir akrabamızın tutsak olduğu cezaevine ziyarete gittiğimizde o cezaevinin içi beni çok heyecanlandırmıştı. Farklı bir dünya gibi gelmişti. Şimdi böyle iyi anlatıyormuşum gibi oluyor ama gerçekten de bahsettiğim 2000 öncesi Bayrampaşa cezaevi. Orada aileler görüşürken çocukları da içeri bırakıyorlardı. Tutsaklarla konuşsunlar, oralarda zaman geçirsinler, aileyi çok meşgul etmesinler diye. Ailem öyle görüşteyken akrabamızla beni de koğuşa bırakmışlardı. Orada kadın devrimciler aslında benimle ilgilenmişti. Ben tabii o zaman çok küçük yaştaydım ve algılayamamıştım durumun kendisini. Orada bir avlu etrafında işte bir kısım kadın aşağıda spor yapıyor, bir kısım kitap okuyor, bir kısım yemek yapıyor. Aslında tam komün hayatı, komün yaşamı vardı orada. Hiç de öyle hani cezaevi diye tabir ettiğimiz bir ortam yoktu. Çocuk yaşta bile onu hissetmemiştim. Orada benimle ilgilenmişlerdi bütün gün. İşte şiir yazmışlardı benimle birlikte. Bana yemek hazırlamışlardı.
Bunu anlatırken Sena gözümün önünden uçurtmayı vurmasınlar geçti.
Evet, evet. Yani biraz ona benziyor aslında. Onu sonradan izlediğim zaman bu benzerliği ben de kurmuştum. Orada da kadın tutsaklar üzerinden bir anlatım vardı. Ben doğrudan siyasi tutsaklarla görüşmüş oldum. Tabii o zamanlar bilmiyordum. Düşünce suçu denilen bir şey duyuyordum ama tabii içeriğini bilmiyordum yani. Ama çok eğlenceli geçti benim için o gün. Sonrasında 2 sene sonra yaklaşık operasyon oldu. Tabii aile merak ediyor akrabalarını, arıyor, kimseye ulaşamıyor. Zaten uzaktayız mesafe olarak. O zaman İstanbul'a ziyarete gelmiştik sonuçta. Tekrar memlekete geri dönmüştük. Bu süreç gerçekten çok zor bir süreçti. İnsanlar yakınlarından haber alamadılar. Kapıları çaldığı zaman kapılar onların yüzlerine kapandı.
Ve gerçekten ölüm haberleriyle birlikte yaşadılar birçok şeyi. Kimisi sakat kaldı, geri dönülemez sorunlar yaşadı, hastalıklar yaşadı. Çok zorlu bir süreçti ve ondan sonra her şey tepetaklak oldu. Zaten sonrasında hani yetişkin olduğum zamanlarda bunun nedenini gerçekten çok iyi gözlemleyebiliyordum. Çünkü o saldırmak istedikleri şey aslında o komün yaşamdı ve F tipleri denilen işte hücre sisteminde o dayanışmayı, birlikte yaşamı kırmak istediler. O yüzden bunun nedenlerini de hani oturtturabiliyordum bir yere. Hem tarihsel hem ekonomik koşulları. Bu fikir bana hep şey gelmişti, hani üzerine gidilmeli diye düşünmüştüm. Çünkü aslında baktığınızda çok bir şey yok. Edebi anlamda ya da işte grafik anlamda, çizgisel anlamda birkaç tane film var 19 Aralık'la ilgili. Ama onlar da daha hani doğal olarak dar bir çerçevede ele alıyor. Ben bunu kadınların gözünden, aslında o çocuklukta tanık olduğum kadın devrimcilerin gözünden anlatmayı istedim. Bunun için bir kurgu yaptım aslında. Ve aynı isimde bir kitap okumuştum. O kitapta mektuplardan oluşuyordu. Hemen operasyon sonrası ölüm oruçları başladı biliyorsunuz. O ölüm oruçları sırasında hayatını kaybeden iki kadın devrimcinin hem birbirine hem dışarıdan arkadaşlarına, ailelerine yazdığı mektuplardan oluşan bir kitaptı. İsim olarak da bana çok güzel geldi daima. Çünkü bütün mektupların altında zafere kadar daima notuyla yazıyorlardı birbirlerine. Biraz oradan esinlendim ve böyle bir işe girişmiş oldum. Bu da yaklaşık 2 sene sürdü çizimlerin bitmesi, hazırlanması. Yine Önsöz dergisinde parça parça yayınlandı. O gerçekten iyi oluyor. Hem disipline ediyor sizi. Çünkü diğer türlü böyle oturup hem de öğrenciyken, evet, de öğrencilik yaparken aynı zamanda bir hani kitap yapıyor olmak çok kolay bir iş değil.
Üretmeye zorluyor.
Yorucu bir süreç. Sonrasında bittiğinde de tıpkı ayaklanmanın gezi hali gibi kitaplaşmış oldu.
İçinden en etkilendiğin kısım, hikaye hangisiydi?
Çok var. Yani nasıl seçim bilmiyorum ama belki de biraz şu olabilir. O özellikle 3 cezaevi üzerinden, hapishane üzerinden anlatılıyor. Çünkü orada çok uzun sürdü tutsakları teslim almaları. Alamadılar günün sonunda ama farklı zaman dilimlerinde artık bütün o duvarlar yıkılıp içeriden çıkmak zorunda kaldıkları zaman bitti. Yani o cezaevleri için. Beni en çok etkileyen biraz Bayrampaşa olmuştu. Benim de hani birebir çocukken gidip gördüğüm, ortamda tanık olduğum Bayrampaşa en kısa süreniydi bu operasyonun. Bir günde, yani sabahtan akşama kadar bir çatışma ortamından sonra Oradan çok fazla insan öldü. Hem onlarla hem de kalanlarla birlikte boşalttılar Bayrampaşa'yı. Orada tam da aslında benim gittiğim ve hani baktığım yerden kadın devrimciler diri diri yakılarak öldürüldü. Belki de onun hikayesi beni çok etkilemişti en çok. Çünkü onu yani bu kitabı yaparken doğal olarak tanıklarla ilerledim. Neler yaşadıklarını dinledim tek tek. Özellikle Ümraniye.
O da çok zor olmuştur.
Evet, çok zor oldu. Zaten o süreç uzun sürdü bayağı. Ümraniye, Bayrampaşa ve bir tane daha cezaevi şu an Çanakkale. Çanakkale cezaevi. Bunların her biri aslında çok yoğun saldırıların ve aynı zamanda çok yoğun direnişlerin olduğu cezaevleriydi. Bayrampaşa'daki vahşet aslında diğer iki cezaevinin bir tık daha yavaştan alınmasına neden oldu devlet açısından benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü doğrudan öldürmek için girmişlerdi Bayrampaşa'ya ve ilk oradan başlamışlardı. O kadınların, altı kadının diri diri yakılması, anlatımları, onu birebir yaşayan insanlardan dinlemiştim ben bunu. Gerçekten çok zordu. Yani hem dinlemesi zordu, hem kurgulaması hem çizmesi zordu. O yüzden de uzun sürdü aslında diğer bölümlere göre. Sanırım beni en çok etkileyen şeylerden biri buydu kitapta. Yani kitabı yaparken.
Ayaklanma çağrısına, bir ayaklanma hikayesine tanıklık ettiğimiz Gezi'de
Hı hı.
hayatını kaybeden o güzel insanlara mesela kitabın oluştuğundan sonraki etkileşimin nasıl oldu? Mesela Ethem Sarısülük'ün ailesiyle, Ali İsmail'in ailesiyle görüştün mü?
Hı hı. Onun da ilginç bir hikayesi var. Ben Ankara'daydım o zaman. Ethem'in vurulduğu zaman oradaydım. Saniyelik bir zamanla aslında kaçırmış oldum.
Kızılay'daydın.
Evet, Kızılay'daydım o zaman. Zaten o gün ilk günüydü Ankara'da. Yani 31 Mayıs'taki şeyi saymazsak hareketlenmeyi. Çünkü asıl ciddi çatışmalar ve Ethem'in öldürüldüğü, yani öldürülmesi olayı 1 Haziran'da olmuştu Ankara'da. Kızılay'ın her yerinden aslında, yani o gün herhalde 1 milyon, 2 milyon insandık, tam bilmiyorum ama Ankara'nın göbeğini bilenler bilir. 5 tane caddenin aslında birleşim yeridir. Ve cadde de demek doğru değil, bulvar.
Kızılay, evet.
Çok geniş çünkü. Çift yönlü.
O bulvarların hepsi insanla doluydu ve bir anda Kızılay'a girmeye çalışıyordu. Her bir kol ayrı sürelerde girdi Kızılay'a. O sırada Ethem de ilk girenlerden biriydi. Biriymiş, sonradan öğrendim ben de. Tam girdiğimiz sırada bizim koldaki binlerce insan Kızılay'a koştuğu zaman zaten Kızılay'dan çekilmişti polis. O yönden çekilmişlerdi. Zaten görüntüleri hepimiz sonrasından izledik. Yerde kana duruyordu Ethem'in. Ben oraya gittiğim zaman yeni götürmüşlerdi hastaneye. Hemen zaten kaldırılıyor. Ve etrafını taşlarla çevirmişlerdi. Burada bir insan vuruldu diye yazmışlardı oraya. O görüntüden sonra tabii devam etti eylemler. Ancak bir sonraki gün ben kimin vurulduğunu öğrenebildim. Çünkü o kadar bir sirkülasyon ve o kadar birbirini tanımayan insan var ki neyin ne olduğunu bile tam öğrenemeyebiliyorsunuz o anda. Ve hani o olay beni çok etkilemişti. Tabii sonra cenazesine katıldık. Hani annesini biraz oralarda görmüştüm ama şeyim olmamıştı. Yıllar sonra sanırım 2015'ti. Tam da aslında kitaplaştığı zamanlarda Alikev kurulmuştu. 2015 olması lazım, evet. Alikev kurulmuştu ve kuruluş yılında bir resim yarışması düzenliyorlardı. Ben de bir resimle katılmak istedim oraya. Bir resim yaptım, gönderdim. Hani bir şey ummuyordum. Destek olmak için, dayanışmak için aslında göndermiştim. Sonra bir gün Kızılay'dan eve dönerken Gürkan abi beni aradı. Tabii telefonlu falan bilmiyorum. Kendini tanıttı telefonda. Ben ilk önce biri beni işletiyor diye <laughs> düşündüm. Açıkçası aklıma bile gelmedi çünkü. Resmi gönderirken bir notla gönderiyorsunuz yarışmanın kuralı gereği. Kendinizi tanıtıyorsunuz kısaca. Benim babam Antakyalı, Samandağlı. Onu da yazmıştım oraya, hani bu biraz da hani duygusal bir şeyi de var, tarafı da var diye. Seni bu yüzden seçtik diye dalga geçmişti. İkinci seçmişlerdi benim resmimi. Gelebilir misin, bir tören düzenlemek istiyoruz, ödül töreni dedi. Yani tabii ki gelirim dedim. Sonra atladım gittim Antakya'ya. O sırada sanırım sonradan yıkıldı orası. Bir kültür merkezinde bir ödül töreni düzenlediler. İlk defa orada gördüm aslında anneleri. Yanlış hatırlamıyorsam 4 anne vardı orada. Ali İsmail'in annesi, Ethem'in annesi, Berkin'in annesi vardı ve bir anne daha vardı yanlarında. Hepsi dayanışmak için aslında gelmişlerdi. İlk defa o zaman konuşmuş oldum onlarla.
Depremde yıkılan belediye Meclis Kültür Merkezi'nden bahsediyoruz. Nehrin yanında.
O olabilir. Ya yani çok tam net hatırlamıyorum ama sonradan oranın yıkıldığını hatırlıyorum.
Nehrin yanında, evet.
Böyle bir diyaloğum olmuştu onlarla. Sonrasında da hiç görüşme fırsatım olmadı tabii.
Tam yeri gelmişken ben Ayaklanmanın gezi halini göstermek isterim izleyicilerimize. Çünkü alanında tek çizgi roman olarak evet.
Sanırım yani Gezi'yle ilgili çizimler yapılmıştı ama çizgi roman olarak sanırım tek.
Ama derli toplu olarak sanki tek diye biliyorum ben.
Evet.
Ayrıca Ön Söz Dergisi, dergicilik tarafınız da var.
Evet.
O nasıl bir zenginlik katıyor? Nasıl yorumlarsın dergiciliğin yazıdaki etkisini?
Yani tabii ki çok geliştirici bir etkisi var. Konuşmamın başında söylemiştim aslında. İki kitabım varsa şu an biraz ön söz sayesinde. Çünkü bu kadar yoğunluğun içerisinde Türkiye koşullarında ben bir kitap hazırlıyorum, çizgi roman hazırlıyorum deyip oturup geceli gündüz bunu hazırlama fırsatınız, imkanınız olmuyor. Çünkü kitap işi biraz deli işi <laughs> aslında. Onun karşılığını sonradan alırsanız eğer alıyorsunuz. Biraz dergide yayınlama fikri beni bu yüzden aslında cezbetmişti. Disipline etti çünkü benim üretimimi. Düzenli olarak çıkan bir dergi 3 ayda bir çıkmak zorunda. Belli periyotları var. İşte matbaaya gitme periyodu, hazırlanma, toplanma, işte revize vesaire. Bunları uyarak aslında ürettim. O yüzden de üretebildim. O yüzden iyi ki de öyle yapmışım <laughs> diye düşünüyorum. Sonrasında yayın kurulu üyeliğine de girme şeyim oldu, şansım oldu ön sözde. Şimdi yazı kurulundayım, yayın ekibindeyim. Aynı zamanda yazmaya da başladım bu vesileyle. Çünkü her zaman çizmek için zamanım olmayabiliyor, zaman ayıramayabiliyorum. Ve arada da yazın dilimi geliştirmek için çeşitli konularda yazılar yazıyorum. Yaklaşık bir 7-8 senedir sanırım bir fiil üretme işine devam ediyorum dergide.
Ne güzel, iyi yapıyorsun bence. Üretmek başka bir yer çünkü.
Evet.
Üretirken baskı hissediyor musun?
Yani tabii ki.
Ya bunu şuraya, yani bunu şuraya bağlayacağım aslında.
<laughs> Ürettikten sonra da hissediyorum, üretirken de hissediyorum.
Çok bu soruyla muhatap olduğunuzu da düşünüyorum da sansür ve özgürlük, yazarın özgürlük duygusu, bunlar hakkında ne dersin? O baskılanmayı bu aslında hissediyor musun?
Tabii ki.
Onu sormak istemiştim.
Tabii ki her seferinde hissediyorum. Çünkü Gezi'nin kitabını yaptım, etkinliklerini yaptım. Birkaç yıl geçti üzerinden. Sonra bir yerde bir baskın sırasında delil diye el koydular ve yasaklama getirdiler kitaba. Daha sonrasında daha yeni oldu. Geçtiğimiz Munzur Festivali'nde daima çok rastgele bir seçimle alındı, götürüldü yasal bir festival, yasal bir ortam ama içindekiler hoşuna gitmemiş bir polis memurunun aldı, götürdü, sonra yasaklama getirdi. Şu anda ilk kitabımda maalesef yasaklaması var, toplatması daha doğrusu.
Her birinin de nedenleri çok eften püften şeyler. İtiraz etti avukatlar ama bu hukuki süreçlerin aslında çok bir karşılığı olmuyor kitaplarda. Sadece bir yerde bulunması bile, delil olarak alınması bile yeterli oluyor aslında yasaklanmasına. O yüzden üretirken de artık bunu da düşünmek zorunda kalıyorsunuz.
Bu da gizli bir sansür aslında, değil mi?
Çok, evet. Yani bunu bir sonrakini yaparken bunu düşünerek yapmak zorunda kalıyorum mesela. Ben çok bunun taraftarı değilim. Yani kişinin kendini böyle sansürlemesinin taraftarı değilim. Ama maalesef piyasa koşullarında herkes bu şekilde üretme zorunda kalıyor. Bunun gerçekten de sonu yok. Yani yazarken kendinizi sansürlüyorsunuz, kitabınızı basıyorsunuz, işte çeşitli yerlerden izin alarak basılıyor sonuçta bu kitap. Yani devletin, tabii ki bandrol alıyor, devletin yetkisiyle, izniyle çıkıyor kitaplar.
Bandrol alıyorsunuz sonuçta.
Yıllarca dağıtımı yapılıyor, ikisinin de öyle. İmza günleri yapılıyor, etkinlikleri yapılıyor. Rastgele bir festivalde keyfi bir şekilde yasaklanabiliyor. Yani tamamen keyfi bir uygulama aslında. O yüzden de kişinin kendini sansürlemesindense bunu hani deyim yerindeyse ifşa etmesi ve diğer yazarlarla, aydınlarla, çizerlerle dayanışma göstermesi daha mantıklı geliyor bana açıkçası. Çünkü diğer türlü zaten içeriğinden ödün vermiş oluyorsunuz siz. Daha güzel bir kitap yapma ihtimaliniz varken bu ihtimali kendi elinizden kendiniz alıyorsunuz sansürlediğiniz zaman. O yüzden de hepsiyle aynı anda mücadele etmek zorunda kalıyoruz üreten olarak.
Yani özgürlükleri insanlar gerçekten okuduklarıyla aslında olgunlaştırıyorlar. Kendilerini oralarda görmek istiyorlar ama okunanla işte yaşadığımız ülke maalesef örtüşmüyor.
Evet.
Hiçbir zaman da sanki örtüşmeyecek gibi. Çünkü tam da yeri gelmişken söyleyelim. İşte 13 yıl önceki Gezi'ye hala günümüzden bir saldırı, oradaki o tertemiz ruha hala bir kirliymiş muamelesi yapılması, bu intikam ve kötücül aklın iktidarını devam ettirmesi sanki de özgürlük duygusunun en büyük düşmanı gibi düşünüyorum.
Evet. Tabii ki. Tabii ki öyle.
Gezi onurlu bir duruşun, bir birleşmenin Türkiye'de Yarın kurulacaksa eğer iyi bir şeyin aslında en güzel göstergesiydi. Ben böyle yorumluyorum kişisel olarak. Buraya emek verdiğin için, bu belleği diri tutmaya çaba gösterdiğin için öncelikle şahsım adına çok teşekkür ederim sana. Başucunda, kitaplığımın başucunda bu kitabın olacak. Ayrıca gerçekten bu ülkede düşüncenin insana yakışan şekilde bir hayatı örgütlemenin bedelini cezaevlerinde ödeyen ve bu bedeli öderken bütün fedakarlıkları en zirvesi nedir? Candır. Canını vererek sergileyenlerin hikayelerini de bizlere ulaştırdığın için oradaki vicdan borcumuzu birlikte ödediğimizi hissettirdiğin için ayrıca onun için de çok teşekkür ediyorum sana.
Teşekkür ederim. Çok güzel şeyler söylediniz. <laughs>
Bir arkadaşımız karşılaşsa seninle niye çizmeliyim, niye yazmalıyım dese ne dersin ona?
Aslında çok insan dedi bunu. Özellikle imza günlerinde, etkinliklerde çok genç yaşta çizen ya da yazan insanlardan benzer şeyleri duydum, benzer sorular geldi. Ben de yazıyorum, ben de çiziyorum ama nasıl bu aşamaya getirebilirim yazdıklarımı, çizdiklerimi şeklinde. Çünkü bir zaten özgüven sorunu oluyor insanlarda genel olarak ülkede yaşayan birçok gençte olduğu gibi. Neden okusunlar benim yazdığımı ya da benim çizdiğime neden baksınlar, neden bu değerli olsun şeklinde bir düşünceyle ilk önce başlıyorlar. Orada şunu aslında söylüyorum, özellikle genç yaşta üretenlere. Eğer yaşadığın şeyi tek başına sen yaşamıyorsan, yani bir toplumsal sorunla ilgili bir bağın varsa, toplumla bir bağın varsa, bunu kurguluyorsan kafanda, elbette bu karşılığını bulur, toplumdan sesini bulur. Çok engel çıkacak karşına, benim de çıkıyor. Çıkar da yani normal bir, bu anormal <laughs> ülkede normal bir seyir bence bu. Birçok şeyi aynı anda düşünmek zorunda kalıyorsunuz ve birçok engeli aynı anda aşmak zorunda kalıyorsunuz. Ama vazgeçmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Dergi bunun için bence güzel bir araç. Disipline etmesi açısından parça parça, zaten öncesinden de böyle oluyor. Tefrikalar halinde yayınlanırdı eskiden. Belki biraz böyle parça parça, evet sonradan birleşiyordu.
Sonra birleşiyorlar.
Parça parça yayınlayıp daha sonrasında birleştirme gibi bir şey yapabilirsiniz.
Çünkü oturup baştan sona tamamlamak gerçekten dediğim gibi zor. Yani ülke koşullarında. O yüzden bir yerden başlamak ve eğer konu seçecekseniz de kişisel bir konunuz varsa bile bunun mutlaka bir toplumsal bağının olması gerektiğini düşünüyorum ben. O zaman zaten evrenselleşiyor yaptığınız şey. Diğer türlü sizin kişisel düşünceleriniz olarak kalıyor. Evrensel yerine oturtturduğunuzda üretmeye devam etmelisiniz ürettiğiniz şeyi diye düşünüyorum.
Ne güzel. İyi ki yazmışsın, iyi ki çizmişsin, iyi ki burada kendine bir saha yaratma çabasındasın. Sağ ol, var ol sevgili Sena.
Teşekkür ederim.
Bizi kırmadın, davetimize icabet ettin, geldin. Çok teşekkür ederiz. Bu keyifli yarım saati bize yaşattığın için, biriktirdiklerini bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Evet sevgili dostlar, Bir Dünya Edebiyat programının da sonuna geldik. Umarım bizim yaşadığımız bu keyifli dakikaların enerjisi sizlere de yansımıştır. Unutmamak adına, unutturmamak adına tarihe kısaca not düşmeye çabaladık. Geziyi ve daha öncesinde cezaevlerindeki o büyük kıyımı, yıkımı anlattığımız daimayı hatırlayacağımızı da sözünü de vererek sizlere bu haftalık bu kadar diyoruz. Bir dahaki programda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.